Selamlar canlarım, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Hadi bakalım bol güzel enerjilerinizi bir toplayın, gönderin. Şimdi çok güzel, harika, mükemmel bir soruyla geldik. Diyeceğiz ki, neden bana bu kadar uzaksın? Bana bu kadar uzak olmak sana ne hissettiriyor? Ve bu aramızdaki uzaklığı, mesafeyi bitirecek misin? Bakalım niyet ettiğimiz kişiler bizlere nasıl cevaplar verecek? Hadi bakalım başlayalım. Niyetimi her zamanki gibi beni takip eden arkadaşlarım için çekiyorum. Bilginiz olsun. Neden bana bu kadar uzaksın? Peki bana bu kadar uzak olmak sana ne hissettiriyor? Bana bu kadar uzak olmak. Peki aramızdaki bu uzaklığı, bu mesafeyi bitirecek misin? Evet. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar deste altlarına Allah aşkına? Yani şöyle iki göstermek istiyorum size. Bu kişi bitmiş. Yani deli gibi dehşet bir acı çekiyor. Yani deste altlarında şaka mı bu? Peki. Hemen şöyle anlık enerjilerinize bir bakmak istiyorum. Anlık enerjilerinizde neler var? Hemen bir bunlara bir göz atalım. Şimdi senin ona karşı olan, pardon, ilk ona bakacağım. Onun sana karşı olan şu anki enerjisi nedir?
Kavuşmak istiyorum dedi. Yani seninle birleşmek, seninle tekrardan vakit geçirmek. Ama o kadar çok karamsarım ki nereden başlayacağımı bilemiyorum. Kendimi çok basiretsiz, korkak hissediyorum. Korkaksınız ya, vallahi korkaksınız. Yani arka planda evet kavuşmak istiyorum. Sana tekrardan sahip olmak istiyorum. Tekrardan seninle olmak istiyorum. Ama o kadar çok karamsarım, o kadar çok korkularıma, bu basiretsizliğime aldanıyorum ki ne yapacağımı veya nerede olacağımı, nasıl davranmam gerektiğinin farkında değilim. Peki senin ona karşı olan enerjin nedir? Artık yalnız kaldım, yani beni yalnız bıraktın ve ben bu yalnız kalmaya alıştım. Ama kafamda bir dünya çözüm arayışı içerisindeyim. Harekete geçer misin? Geçecek misin? Aramızda tekrardan bir hareketlenme olacak mı? Bunları çokça düşündüğüm bir durumdayım. Peki birbirinize aktardığınız ortak enerjiler nedir? Üstüne daha fazla kart çekmek istemiyorum. Sizin de gördüğünüz gibi çekmeyeceğim. Peki aldık, kabul ettik. Öyle de oldu diyelim. Teşekkür ediyoruz. Şimdi sana neden bu kadar uzak? Sana neden bu kadar uzak? Şimdi arkadaşlar buraya baktığım zaman bu kişinin kafası çok karışık. Yani kafa inanılmaz derecede çok karışık. Senin onunla bir eyleme geçmeni bekliyorum dedi. Yani burada sanki böyle senden bir aktivasyon bekliyormuş gibi bir hissiyat var. Hani ben seninle evet tekrardan olmak istiyorum ki zaten dedi sana kavuşmak istiyorum. Tamam, okey, kartlar da doğruluyor. Ama burada sana uzak olmamı sağlayan sensin. Bu arada aranızda üçüncü kişiler olabilir. Üçüncü kişilerin etkisi olabilir veya aranızda çok fazla kötü enerji, kötü negatif yüklü insanlarla muhatap olmuş olabilirsiniz. Arayı bozan kişiler olmuş olabilir. Senin hakkında doğru yanlış anlatımda bulunmuş insanlar olabilir ama bu kişi diyor ki hani önceden bana karşı çok mutluydum. Yani önceden ben senin bana olan ilgini, ben senin bana olan alakanı çok hissedebiliyordum. Çünkü önceden sen benimle iletişime her türlü geçerdin.
Benimle iletişimde her türlü olurdun. Hani araya mesafe asla koymazdın. Ama diyor şu an senin bir çözüm olmanı bekliyorum. Çünkü ben sıkışıp kaldım. Tam olarak ne yapacağımı, nasıl davranacağımı, nasıl olduracağımı bilmiyorum. Ve seninle ilgili, hani senin bir yerde çözüm bulmanı, senin o çözüm yolunda ilerlemeni istiyorum. Senin hayatındaki bir etkiyle alakalı bir sıkıntı var. Yani seni dolduran biri olabilir veya seni doldurduğuna inandığı birisi olabilir. Ve bu kişi bununla ilgili senin ona sınırlarını çizdiğini söylüyor. Hani bencilce davranıyorsun bana. Hani böyle yapmamıştın sen. Hani beni böyle alıştırmamıştın. Ben seninle ilgili böyle alışmadım. Ama şu an bencilce davrandığını düşünüyorum diyor. Yani yine uzak durmamı sağlayan senin duruşun. Sen önceden sahiplenirdin, çözüm bulurdun, yine bana ulaşırdın. Ve şu anda aslında senin çözüm bulmanı istiyorum. Çok katısın, sınırların çok var. Yine beni senden uzaklaştıran aslında mesafe girmemizi sağlayan senin duruşun. Çünkü bundan çekiniyorum dedi. Ve senin tarafında bir üçüncü kişi enerjisi olduğundan veya senin dolduruşa geldiğine de inanıyor olabilir. Peki, benden uzak kalmak veya kalmaya çalışmak sana ne hissettiriyor? Kafamı karıştıran şeyler var dedi ilk olarak. Hala seni diliyorum, hala seni istiyorum. Duygularımı kontrol altında tutmaya çalışıyorum. Duygusal benliğimle hareket etmemeye çalışıyorum. Ama kafam çok karışık. Yani hayal kırıklığı yaşıyorum adeta. Kafamı çok karıştıran o kadar çok konu var ki, kafamı karıştıran o kadar çok olay var ki. Ama yine arka planda seni de istiyorum. Sana tekrardan kavuşma şansını yakalamak istiyorum. Sadece kafamdaki seçeneklerden, kafamdaki karışıklıktan kurtulamıyorum dedi. Devam edelim. Krizliyim yani. Ne istiyorsun dedi benden. Yani içim kaos halinde, yıkmak, dökmek, kafamdaki kuşku, şüpheler. Bakın, gördünüz mü? Şu iki kartı aynı anda çalıştırdık arkadaşlar. Şöyle size göstermek istiyorum. O kadar deste içerisinden şu iki kartı aynı anda çalıştırdık. Sana kavuşmak istiyorum ama ben dönüştüremiyorum. Senin bir şeyleri yakıp kül etmen gerekiyor. Senin bizi tekrardan dönüştürmen, senin bizi tekrardan oldurman gerekiyor. Buna inancım var. Buna inancım tam.
Yani burada benim sana ulaşmam beni sıkıntıya sokacak. Bunu biliyorum. Hani burayı dönüştürecek birisi varsa o da sensin. Bak senden gelecek bir haber bekliyor. Ve şu an kendi hislerine güvendiği, kendi doğruluğuna inandığı, kendi doğru olabilecek tutumlarına inandığı bir durumda. Ve senden gelecek olan tek bir haberi, senden gelecek olan tek bir durumu düşünüyorum diyor. Peki aramızdaki bu mesafeyi bitirecek misin diye sorduğum zaman bilinmeyen bir şeyin ortaya çıkmasından çok korkuyorum, kendimi boşlukta hissediyorum dedi ilk aşamada. Yani burada bu kişinin çekindiği birisi var. Özellikle Oğlak, Boğa, Başak etkilerinde çekindiği bir eril enerji olabilir, bilginiz olsun. Hani bir şeyin ortaya çıkmasından, kendimi riske atabilmemden veya kendimi riske sokmamdan çok korkuyorum ve tedirginim. Yani birisiyle bu yüzleşme, hesaplaşma veya bir şeylerin, özellikle gerçeklerin konuşulması ile ilgili kendini boşlukta hissediyor. Kendini böyle güvende hissetmiyor bu kişi. Güvende hissetmiyorum diyor bir konuyla alakalı. Ama hala beklentilerim var. Yani ne kadar çok engellerimiz de olsa, ne kadar çok hani bu girdiğimiz yol aşılması güç de olsa hala sana karşı beklentilerim var. Sanki o kapıyı sen açacakmışsın gibi. Sanki bizi sen dönüştürecekmişsin gibi hissediyorum. Çünkü ben gizli gizli ne kadar kendimi saklasam da, ne kadar kendimi kamufle etsem de gizli gizli seni stokluyor, gizli gizli seni izliyorum, gözlemliyorum. Hala gözüm senin üzerinde dedi. Şurayı bir netleştirmek istiyorum. Güç topluyorum, gücümü toplamam gerekiyor. Hani reddedilmekten, geri çevrilmekten çok korkuyorum. Şu an seni gözlemlediğim, yine dediğimiz gibi gözlemlediğim bir enerji içerisindeyim. Aramızdaki bu mesafeyi de bitireceğim. O gücümü topladığım an, kendi gücümü tükettiğimi artık çok düşünüyorum. Kendimi çünkü çok güçsüz görüyorum senin karşında. Bu güçsüz gördüğüm konuyu tamamladığım an, kendime geldiğim an, evet seninle bir iletişim kuracağım dedi. Kiminiz için 3 ay, kiminiz için 3 hafta diyebiliriz arkadaşlar. Hadi bakalım, niyet ettiğiniz kişileri bir odaklanın. Onlarla ilgili almanız gereken mesaj nedir?
İlk kartım, üçüncü kartım, ikinci kartım ve üçüncü kartım. Odaklan. Burada o kişiyle ilgili alman gereken en net mesaja odaklan ve almaya niyetlen. İstersen hepsine odaklanabilirsin. İstersen hepsini isteyebilirsin. Artık burası sende. İlk kartı seçen arkadaşım için. Sezgilerine güven, sana rehberlik edecek kişi yine sensin. Düşünce ve davranışlarını esnetmen yönünde bir uyarı, derin kavrayış ve idrak. Yani burada düşüncelerini biraz esnetmen gerektiğini söylüyor. Yolumda ve yolculuğumda özgürüm. Yolunda ne yolculuğumda seni de sevgiyle özgür bırakıyorum. Artık geçmişteki yaşadığın kötü travmalar, geçmişte yaşadığın kötü etkileşimler veya geçmişte seni sıkıntıya sokacak durumlar, seni sıkıntıya sokacak olaylar, her ne varsa bunlarla bir helalleşmen gerektiği yönünde uyarı aldın. Kendini iki ya da daha çok seçenek arasında sıkışıp kalmış gibi hissediyorsun. Doğru yolu kalbinin sesini dinleyerek bulabilirsin. Peki, umarım almanız gereken mesajları en net, en uygun bir şekilde almışsınızdır. Bir de Rumilenelim mi 2 dakika? Hemen. Şu an nasılsın diye bir soralım. Deyin, topuz kullanın ve egonuzu parçalara ayırın. Şu an kendi egosuyla cebelleştiği, kendi egosuyla başa çıkmaya çalıştığı, egosal olarak hareket edemediği bir dönemden geçiyor. Devam edelim. Yani burada yarım kaldığı, eksik kaldığı konular veya iletişime geçmek istediği konular, burada her ne varsa egosundan kaynaklı hiçbir şey yapamadığını, egosundan kaynaklı kendiyle savaş halinde olduğunu söyleyebiliriz. Peki seninle ilgili en güncel düşüncesi nedir Rumi'ye soralım. Sana karşı çok özgüven eksikliği yaşıyorum. Aramızda sanki sevgide ilgide azaldın. Hani benden gittin diye hissediyorum. Ama senden beni çağırmanı, senden bana bir iyileşme gelmesini istiyorum. Yani seni diliyorum, seni istiyorum ama bu hareketi de senden bekliyorum. Çünkü benim özgüven problemlerim var. Çünkü ben kendime güvenemiyorum. Ben kendime güvenecek bir durumda değilim dedi bu kişi. Peki aldık, kabul ettik, öyle de oldu diyelim arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.